Bundan yıllar önce, yani 4 sene falan önce yine Sevgililer Günü yine ben yalnız diye video çekmiştim. Ve Sevgililer Günü'nde yayınlamıştım. Bu videoyu da Sevgililer Günü'nde çekiyorum. Ama büyük ihtimalle Sevgililer Günü'nde yayınlanmayacak. Neyse. Ben zaten mutluyum. YouTuber'lık yapıyorum. İçerik üretiyorum. Hobim olduğu için hobimi işe çevirmeye çalışıyorum. Mutluyum yani bu şekilde. Şimdi derse desin. Biz yolumuzdan dönmeyeceğiz. İçerik üretmeye, takipçilerimle şey yapmaya bırakmayacağım. Siz ve kitlem. Kitlem sağ olsun. Hiç yalnız bırakmıyorsunuz beni. Hiç yalnız hissetmiyorum. Bu iş yaptığımdan beri. Ara diyorum ama diyorum ki lordofwith kendine gel. Senin YouTube'da 1000 aboneden fazla kişi var. Instagram'da da bir kişi var. Orada takip edin arkadaşlar. Instagram'a da gelin. Orada da içerik üretiyorum. Ama oraya özel içerik üretmiyorum. YouTube'daki videoların, YouTube'da daha önce yayınladığım çok eski videoların şeyini yayınlıyorum. Oraya da gelip bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şu bilgiyi vereyim. İleride biriniz çıkar ve derse ki ben senin bütün videolarını izledim, bütün videolarını biliyorum. Ne diyeceğim biliyor musunuz? At yağını. Şu an bile 1200 tane, 1200'den fazla video sayım var. O kadar videoyu kimse aklında tutamaz ve şey yapamaz. Ben bile her videomu ezbere bilmiyorum. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Yani biriniz ileride gelirse ben senin bütün videolarını izledim, bütün videolarını biliyorum derse at yağını sikeyim lan diyeceğim. İnanıyormuş gibi yapacağım tabii onu kurmak için ama şimdiden diyeceğim ki at yağını sikeyim lan. Bunu şimdiden bildiriyorum. Çünkü o kadar videom var. Kimse o kadar videoyu ezberini tutamaz. Mümkün değil. Hele bir de benimkiler biliyorsunuz genelde short olduğu için kaydırdıktan sonra ne olduğu anladınız siz. Kaydırmayla diğer videoya geçiliyor. Videolarım çoğu short olduğu için. Yani ne demek istediğimi anladınız sanırım. Ben bile bütün videolarımı ezbere bilmiyorum. Ama ezberlemek isterim. Hani kendi videolarımı izliyorum. Sarıyor. Siz de izleyin tabii ki de. Benim videolarımı arada. Ama dediğim gibi o yalan söylemeyin bana. Ben inanmam. Çünkü o kadar videoyu kimse aklında tutamaz, ezbere tutamaz.
Neyse. İçeriklerimi izleyin yeter bana. Önemli değil o kadar. Ezberlemeniz. Sağlık bir kitlem olsun. İçeriklerimi izleyen. Güzel bir şey olsun yeter. Bizim videolarımı ezberlemenize gerek yok. Ezberlerseniz güzel olur ama ezberleyemeyeceğinizi ben de biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Kendinizi kandırmayın. Ben senin bütün videolarını biliyorum abi. Hayranınım. Hayranım tamam. Abi bütün videolarımı biliyorum kısmına. Yani hiç inandırıcı gelmiyor bana. Tabii sizi kırmamak için inanıyormuş şöyle yapacağım. Böyle bir şey dediğinizde ama tabii ki de inanmayacağım. Gerçekler. Düşlerim her gece aslında ben yıldızların altında. Ben demeyin arkadaşlar bu şarkıyı. Eren Karayılan. Ondan dinleyin. Benim yarak gibi sesim var. Ama Eren Karayılan bunu güzel yapmış. Ondan dinleyin. Şimdi linkini de koymayacağım. Size yapmayacağım ama ay. Çocuğun sesi güzel ama her zaman iyi sesi güzel olması yetmiyor. Başka şeyler de istediği için bazı şeyler ünlü olamadı hala diyebiliyorum. Ama seviyorum yani içeriklerini demiştim bu videomda hatta. Uzi demiştim ama Uzi'den vazgeçtim ben. Uzi'yi hala seviyorum ama yine sizden sevdiğim tarz Eren Karayılan. Gerçi o da kendi şarkılarını değil cover yapıyor genelde ama seviyorum onun şarkılarını. Eren Karayılan candır. Gel. Neyse. Demin söylediğim şarkı ondan dinleyin. Ben dinlemeyin. Yarak gibi sesim var benim. Neyse. Video böyle oldu. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Size seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.